Candan Müdür'den Kesin Talimat başlıklı özel klip, Arka Sokaklar dizisinin disiplin, sorumluluk ve ekip ruhu temalarını güçlü bir şekilde yansıtıyor. Candan Müdür'ün sahnede verdiği kesin talimat, sadece bir emir değil, adalet, görev bilinci ve polis teşkilatının ciddiyetini temsil eden sembolik bir andır. Bu klipte Candan Müdür'ün otoriter tavrı, kararlılığı ve olaylara stratejik yaklaşımı ön planda tutuluyor. Arka Sokaklar'ın uzun soluklu hikayesi içinde bu tür sahneler, karakterlerin kişisel gelişimini ve ekip içi dinamikleri güçlendiren dönüm noktaları olarak öne çıkıyor. Özellikle Candan Müdür'ün net ve tavizsiz duruşu, hem izleyicilere hem de ekibine güven aşılıyor. Kamera açıları, müzik kullanımı ve diyalogların temposu, sahnedeki gerilimi artırarak izleyicide merak duygusunu canlı tutuyor. Bu özel klip, arka sokakların polisiye atmosferini yansıtırken, emir komuta zincirinin önemini ve görev uğruna gösterilen fedakarlığı hatırlatıyor. Candan Müdür karakteri, bu sahneyle bir kez daha dizinin adalet temelli duruşunun sembolü haline geliyor.